Arkadaşlar herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Brawl Stars'ın daha çok gelmesini istiyorsunuz arkadaşlar. Bu videoya 50 like gelsin arkadaşlar. 50 like gelirse hemen Brawl Stars'ın devamı gelecek arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar benimle arkadaş olmak isteyenler burada ID'm var. Buradan ekleyebilirler beni. Arkadaşlar bugünkü videomuzda normal gameplay yapacağız. Bayağıdır video gelmiyordu arkadaşlar. Bunun için kusura bakmayın. Telafi edeceğiz arkadaşlar. Çok yoğundum çünkü bir sürü sınavım falan vardı. Sınavdan sınava girdim. Telafi ediyoruz şimdi. Bu arada Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Neyse biz şimdi oyuna geçelim. Evet arkadaşlar maçımız başladı. Colt'la girdim ilk olarak. Şimdi hadi bakalım. Kutuları alalım. Bibi! Ağzını kırdım Bibisi seni. Eyvallah yükseldiğin için. Lan yanlışlıkla aksesuar kullandım. Şurada mı lan bu adam? Yoksa arkaya mı pusuyor? Neyse biz bu adamdan uzaklaşalım arkadaşlar. Bu adam sıkıntılı bir adam. La lay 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 lay. Bir Jack'i aldık buradan. Şuradan bir adam pustuğunu gördüm. Şurada. Sen de mi Jack'isin? Jackie, Jackie, Jackie. Ben buradan nasıl çıkacağım Jackie? Ultili şeli. Mükemmelsin Kelly. Ya abi ya. Nasıl çıkacağım ben buradan? Lan Jackie. Adamı hasta etme. Jackie şuradan şey yapak ha, kovak. Ah! Çakala bak ya. Oğlum bu adam ne çakal. Lan! Yanlışlıkla ulti bastım. Allah kahretmesin, adam öldürdü şimdi bizi. Kaçtı mı yok hangisi? Şöyle gidelim bakalım. Ah! Ah! Bismillah ya Allah bismillah Allahu Ekber ya Allah bismillah Allahu Ekber. Öldük. Öldük adam. Kaç yük? 4 yük. Ve biz sadece 2 yüküz. Adamın ultisi var. Bizim ultimiz yok. Dırırır. Evet arkadaşlar ikinci maçımıza devam ediyoruz. Arkadaşlar yorumlarda hangi oyunları atayım belirtmeyi unutmayın lütfen. Yorumlarınız benim için çok değerli. Sen öldün. O adamı öldürmem gerekiyor benim.
Arkadaşlar daha çok Roblox hilesi istiyorsanız belirtmeyi unutmayın. Ve hangi oyunların hilesini istiyorsanız onu da yazın. Arkadaşlar lütfen bakın. Kötü yorum yazanları banlıyorum arkadaşlar. Bunu baştan söyleyeyim. Arkadaşlar olmuyor yazmayın. Bakın. Olanlar da var. Olanlar var arkadaşlar. Yorumlara bakın. Bizim Discord sunucumuzdaki yapıyoruz biz herkese. Olanlar var yani. Yapamayanlar gelsin Discord sunucumuza. Beraber yapalım arkadaşlar. Lütfen yani bakın. Yapamayanlar var. Bakın bu geçmiş olabilir arkadaşlar. Kaç? 4 aylık 5 aylık video artık. Roblox kesin bunu fixlemiştir. Ben size onun peşi peşine söyleyeyim yani. Roblox bunu kesin fixlemiştir. O yüzden lütfen yorumlarda kötü yorum yazmayın. Banlanıyorsunuz. Neyse biz oyunumuza dönelim. Şu kutuları da kıralım ya. Be beautiful. Bu arada arkadaşlar videosunun başında dediğim gibi arkadaşlar eklerseniz oynayabiliriz. Arkadaşlar Nonolive yayınlarına başlayacağım. Hatta birkaç yayın yaptım. Nonolive'dan beni takip etmeyi unutmayın. Talha Yıldız yine. Ya şu güçlü atışı da hep boşa atıyorum ya. Ya abi ya böyle oluyor ya. Neyse bu videoda bir win alalım artık değil mi arkadaşlar? Bir de Crow deneyelim arkadaşlar. Bakalım. Crow'la nasıl oynayacağız? Arkadaşlar bu arada klavyeden çok ses falan geliyorsa kusura bakmayın. Kulaklığım yok şu anda. Ben niye böyle mal gibi sıktım bu kutuyu anlamadım. Mr. P. Adam hasta etme. Gel lan buraya. P P P. Al sana bir de aksesuara basayım. Mr. P'yi aldık. Bu kutuyu da aldık. Şurada enerjinin yanında kesin bir adam var da diyeceğim zaten. Ay öküz bul geldi. Şuradan da Sally, Spike, mükemmeliz. Mükemmeliz. Daryl, Daryl. Daryl'den kaçalım. B'den kaçmamız gerekiyor abi. Abi yük, enerjili şeyli. Şurada bir adam vardı galiba. B vardı. Evet. Tahminlerim doğru çıktı. Lan! Alamaz. Salak ya bu adam. Adamı uçayım ben bari. Şurada mı lan bu? Reis sen bir rahat dur ya.
Abi nasıl kaçabilir ya? Öldün öldün. Hiç uğraşma boşuna. Ben şöyle bir pusayım. Şöyle kaçalım bakalım. Arkadaşlar, siz de bana challenge'lar verebilirsiniz. Yapabiliriz. Birlikte. Arkadaşlar bir de 5000 aboneye özel bir Brawl Pass çekilişi yapacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Tabii 5000 aboneye daha çok var. 5000 aboneye bayağı var arkadaşlar. Şu ben ultili şeleyi uçayalım diyecektim. Hakka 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 hakka. Aldık. Evet arkadaşlar, aldık gördüğünüz gibi. Ultili şeleyi aldık Crow'la. Neyse. Bu videoyu da birincilikle sonlandıralım arkadaşlar. Dediğim gibi kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle videoların devamının gelmesi için yorumlarda belirtin. Bugünlük videomuz bu kadar. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.